Silah denilince her kalibrede, her segmentte, her seviyede, havada, karada ve denizde Türkiye'nin gururu olan Sarsılmaz standındayız.
iki bin yirmi üçün yükselen değeri sarsılmaz ve vizyonuyla sizlere Sarbot'u tanıtıyoruz. Her amaç için hareket edebilen, zorlu arazi koşullarında yürüyebilen ve tehdit unsurlarını yok edebilen robotik silahlar için çalışıyoruz.
Cumhurbaşkanımız artık Türkiye'nin her tarafta kullanılması gerektiğini söyledi ki gerçekten yabancı heyetlerde bu hassasiyeti görüyoruz.
Yıllar önce dedelerimizin evlerindeki duvarda sarsılmazı görerek büyüdük. Her yerde Sarsılmaz markası silah adına bilinirdi. Bu bakış açısıyla Sarsılmaz iki binli yılların başında ilk özel firma olarak yerli tabancayı üretti. Sonra devletimizin bize verdiği izinlerle beraber piyade tüfeklerini ürettik. Bunları test ettik ve ordumuzun kullanımına on binlerce adetle sunduk. Büyüyen yapıda Sarsılmaz ortaklı şirketler kurmaya başladı. Bunların bir örneği de T R Mekatronik'tir. T R Mekatronik TUSAŞ'la ortak şirketimizdir Sarsılmaz'ın. TUSAŞ'ta Atak helikopterinin önündeki yirmi milimetrelik burun topunu üretiyoruz. Bu topumuzda üzerindeki namludan, mekanik sistemlerden, servo motorlardan, yazılımlara kadar her şeyi yerli olarak Türkiye'de üretiyoruz. Bu bir gurur kaynağı. iki bin yirmi üç başlarında Atak üzerindeki kalifikasyonuna başlıyoruz ve iki bin yirmi üç ortalarında da Atak üzerinde uçmaya başlayacak. Dolayısıyla yabancı bir topa ihtiyacımız kalmayacak. Bunun bir sonraki aşaması Hürkuş C'dir. Hürkuş C'nin önündeki podu, içindeki silah sistemini yine T R Mekatronik Hürkuş'a, e, entegre ediyor ama içindeki silah sarsılmaz üretimi olan on iki nokta yedi makinalı tüfek, hava versiyonu. Normalde kara versiyonları da ve deniz versiyonları da var. Hava versiyonunun diğerlerinden farkı dakikadaki atım sayısının farklılığı. Çünkü sabit namlusuyla sekiz yüz elli ila bin iki yüz, e, dakikada mermi atabiliyor. Bu yüksek bir oran. Bunu da üretip Hürkuş C'yi silahlandırıyoruz. Bu vizyonun Bir sonraki aşaması aynı hava platformlarında olduğu gibi kara platformlarında da insansız silah sistemleri üretebilmek.
Tam onu soracaktım. Yani bugün bir lansman yaptınız.
Evet.
Bambaşka bir şeyle karşılaştık Türk medyası.
Evet. Bu, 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 bunu işte iki bin yirmi üç vizyonumuzda da artık askerimizin mağara içerisine girmesine gerek kalmadan meskun mahal operasyonlarında kullanabileceğimiz farklı kalibreler için farklı boyutlarını üretmeyi planladığımız robotik silah sistemlerimizin ilk prototipidir Sarbot, sarsılmaz robot.
Nedir bu? Bunu da anlatır mısınız?
Bu ürünümüzü de, e, yazılımıyla, mekaniğiyle, robotuyla ve her şeyiyle yerli yapmayı hedefliyoruz.
Muhteşem. Yani İHA'lar, SİHA'lar Türkiye için şu an çok önemli.
Evet.
Bu da eğer planladığınız gibi giderse yine dünyada bir Türk markası olarak herhalde vizyona çıkacak.
Evet, inşallah, inşallah en kısa sürede ve, e, sahada ordumuzun eline, e, çok güçlü bir, e, silah sistemi daha kazandırmış olacağız. Askerimizin, Mehmetçiğimizin, e, elini güçlendireceğiz.
Altında üç beş yıllık bir birikim yatmıyor. Sarsılmaz yüz kırk iki yıllık bir tecrübe. Bizim personellerimizin içinde otuz otuz beş yıl, yirmi beş yıl çalışan insanlar var. Yani hem aidiyetleri çok yüksek hem de piyasaya sunduğu ürünlerle yaşadığı liderlik var. Avrupa'nın tek çatı altındaki en büyük firması.
Sarsılmaz takipçilerinin çok yakından tanıdığı sar dokuz ailesiyle başlamak istedik. Niye sar dokuzla başladık? Çünkü sar dokuz, e, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın e, başlatmış olduğu bir yerli milli tabanca projesinin ürünüdür. Bu proje kapsamında birçok testi açık ara birincilikle bitiren bir tabancadır. sar dokuz S P, S P haline gelmesinde Türk Özel Kuvvetleri'nin de çok büyük payı vardır. Gördüğünüz gibi genellikle subkompaktlar e, diğer modelin daha kısaltılmasıyla oluşturulur ama bu aynı zamanda daha da inceltilerek oluşturulmuş ve çift sıra şarjör sistemine sahiptir. Hemen burada polimer gövde grubumuzdan B altı serimiz var.
Şurayı görebiliyor muyuz? Made in Türkiye yazıyor.
Evet.
Bu çok önemli bir hikaye.
Hemen devam edelim.
Fotoğraf çektiriyorlar bol bol. Bu yine büyük güzel bir anı.
Evet, yedi altmış iki milimetre platform e, makinalı tüfeğimiz sar yedi yüz altmış iki M T hem e, kuleler için hem de araçüstü kullanılma kabiliyeti var.
Muhteşem.
Çeşitli aparatlarıyla farklı otonom sistemlere de bağlanabiliyor.
Ürünlerin e, büyük bir bölümü bugünün ürünü değil, geleceğin ürünü. Yani bugüne bugüne bakmıyorsunuz. Şimdi buradaki ürün, şu ürün, bugünün ürünü değil, geleceğin ürünü. Şuradaki ürünlere baktığınızda şu geleceğin ürünleri. Bu silahı Komando Birliği de kullanıyor, Hudut Birliği de kullanıyor, Jandarma Birliği de kullanıyor, Özel Kuvvet Birliği de kullanıyor.
Saha Expo'ya vatandaşlarımızın ilgisi yoğun ama sanki benim gözlemim şu, Saha Expo'ya bir ilgi var. Fakat bir de yani bir de sarsılmaz var. Bir manşet atsam gazetem olsa öyle bir manşet atarım. Aradan müsaade isteyelim vatandaşlarımızdan da. Bu kuyruk, e, Shooting Range'in kuyruğu e, dolanıyor arkalara doğru. Vatandaşlarımız burada sarsılmazı kendi silahlarıyla değil mi Sayın Kızıltan?
Evet, evet.
Bir
Yani e, shooting range'imiz var Düzce'de ve insanların çok gelmek istediği ve orada atış yapmak istedikleri bir shooting range'imiz var. İşte onların ayaklarına getirdik. Aa, müthiş bir ilgi var. Hiç kuyruk bitmiyor.
İçeride tabii e, Sarsılmaz'ın e, o müthiş silahları var. sar dokuz zaten dillere destan. Asıl e, vatandaşlarımızın merak ettiği e, piyade tüfeklerimiz, yani kahraman askerimizin, Mehmetçiğimizin şu an sahada kullandığı tüfekleri de kullanıyorlar.
Aynen. Kullandıkları.
On, burada da e, onların e, bir, bir anlamıyla inceleyebilecekleri bir başka.
Aynen. Aynen.
Bu e, stand ödül aldı değil mi Polonya'da?
Yani Polonya'da bu stand e, en iyi stand ödülünü aldı.
sar yüz dokuzumuz var. sar dokuzumuz, sar S P'miz. Dönenleri atalım.
Silah bizim için çok önemli birinci aparatlardan bir tanesi. Ama esas silah sizsiniz. Yani biz kendimiz silah olmak zorundayız. Bunu kullanan bir kişi var arkasında.
Tabii.
Silah böyle duruyor.
Kendi başına kullan...
Ama arkadaki zihinsel tutum çok önemli.
Evet.
Kendinizi o yönde yetiştirmeniz lazım. Hele ki böyle düzgün bir mekanizmayla karşı karşıya kaldığınız zaman bu bütünleştiği zaman yüzde yüz bir sonuç ortaya çıkabiliyor. Son çare bizim için.
Silah.
Son çare. Ama silaha baktığınız zaman bunun arkasına gelene kadar ve tutana kadar bir sürü şey var. Ve bir sürü eğitimden geçerek yapıyorsunuz. Ama sarsılmaz silahın en büyük özelliklerinden bir tanesi bence ergonomik yapısı. İnsana çok uygun. Ben çok beğendiğim bir silah. Yani Türkiye'de bir sürü silah çeşidi var.
Kullanıyor musunuz?
Evet, çok tercih ettiğim silah. Eğitimlerde de çok kolaylıkla adapte edilebilen silah. Hiç bilmeyen insana bile kavrama sırasında sağladığı konfor çok yüksek düzeyde.
Atış yaparak ana menüye geliyorsunuz.
Hmm.
Ana menüye atış yapın.
Evet.
Silahını seçiyorsunuz.
Süper eğlenceli.
Deneyimden yararlanalım istedik.
Teknolojiye meraklıyız e, gençler olarak. Gurur duyuyoruz. E, daha da geliştirmesi gerekiyor. Ben mühendis olarak kendim de katkı sunmak istiyorum.
Sarıyer'den geldim sırf sarsılmaz e, silahlarını daha yakından görebilmek için.
Gerçekten böyle bir şeyi deneyimlemek, e, burada silahları, savunma sanayimizin e, üretmiş olduğu milli imkanları görmek e, gurur verici bir şey.
Evet, bir saat oldu.
Uzay Keşif Topluluğu Derneği'nin üyesiyiz. Atış için geldik şu an.
Atış için, atıştan sonra da bu işte sizin sar dokuz olsun, K on bir gibi olan serileri incelemek için geldik. İçeride hangisini denemeyi planlıyorsun ya sen?
sar dokuz.
Hafif silah üretiminde en büyük entegre tesislerden bir tanesi Avrupa'da.
Ne demek entegre? Bunu biraz açabilir miyiz? Yani biz, siz biliyorsunuz ama biz bilmiyoruz.
En... Hı hı, Tabii ki. Entegre şu, yani arkanızda görmüş olduğunuz Atak helikopterinin yirmi milimetre topunun namlusundan gerekirse cıvatasına kadar tüm komponentlerini üretebilecek bir tesis demek.
Sarsılmaz'ın bir başka iddialı olduğu konu.
Burası bizim çelik grubumuz. Yani sportif atıcılık için K on iki, K on iki Sport ve diğer çelik modellerimiz. P sekiz L burada çok ön plana çıkıyor. Genellikle uzman çavuşlarımızın kadro e, silah olarak tercih ettiği tabancalardan bir tanesi. Dayanıklı yapısıyla ve uzun ömrüyle e, ve çeşitli versiyonlarıyla. Mesela burada arkadaşımızın incelediği e, altın kaplama bir koleksiyoner silahı gibi duruyor gördüğünüz zaman.
Evet.
Tamamen el işçiliği. K iki kırk beşin full size'ı var. Yani e, normal boyutu var. Bir de C'si var. Kompakt modeli. T R otuz sekizimiz var. E, üç farklı boyda üretiyor, üretiliyor burada. dört inçi var, altı inçi var.
Revolver'lar. Bu standtan ekip arkadaşlarımla birlikte siz değerli izleyicilerimiz için saatlerce canlı yayın yaptık dört gün içinde. Ama tabii ki bu süre sarsılmazı tüm boyutlarıyla anlatmaya yetmedi, yetemedi. Zira yüz kırk iki yıllık koca bir çınar olan Sarsılmaz, Elazığ'da bin sekiz yüz seksen yılında atılan o ilk adım, yani yüz kırk iki yıl önce kurulan o fabrikayla başlayan uzun yolculukta Sarsılmaz'ı bugün dünyanın zirvesine taşıyan vizyon, misyon ve liderlik yatıyor. Kuşkusuz bu büyük başarı hikayesinin içinde kimi zaman gözyaşı var, kimi zaman mutluluk var ama her anında görüyoruz ki alın teri var, bu topraklara inanç var.
Ve son söz olarak yarın Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutlayacağız. Ve biliyoruz ki Cumhuriyeti kutlamanın en güzel yolu ona eserler kazandırmak, ona katkı sağlamak, onu savunmaktır. Tıpkı bu fuarda tüm dünyaya sergilenen ve her platformda göğsümüzü kabartan yüzde yüz yerli ve milli sarsılmaz ürünleri gibi. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.